Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Irfan Can ve kanalıma hoş geldiniz. Evet, uzun zamandır video çekemiyorum. İş güç çalışma derken, işte telaş ya, hayat koşturması derken video falan çekemedik. En son savaş bileti videom var diye hatırlıyorum. Bir de geçtiğimiz günlerde İzmir'e gittim geldim. Öyle yani, bende çok fazla bir değişiklik yok. Kamera açamıyorum. Neden açamıyorum bilmiyorum. Aslında açabilirim. Ama acele bir video olacak yine. Klasik. Çünkü ben savaş biletini tanıtırken hasta olduğum için galiba o zaman hastaydım. Hani Yıldız Belası koleksiyonunda o videoda paylaşmıştım. Fakat anladım ki ben yıllardır bu koleksiyon videoları yapıyorum. <clears throat> Gerek sayemde bir şey alan var, almayan var veya sadece yapmak için olsa bile yaptığım için gelenek haline geldiği için koleksiyon videosu olarak paylaşmamışım, bunu fark ettim. Ve gitmesine bir gün kala, 2 gün var, 5 saat artı bir gün. Yıldız Belası koleksiyonunda benim YouTube koleksiyonumda bulunsun istedim. Vitrinimde bulunsun istedim. O yüzden Yıldız Belası koleksiyonunu inceliyoruz. Zaten uzun süredir rafta ve biliyorsunuz artık alan da var. Kullanan da var. Yerden alıp oynayan da var ki bizzat ben oynadım. 8700 Valorant puanı komple koleksiyon vitrin fiyatı. Operatörü var, Shorty'si var, Bulldog'u var ve Vandal'ı var. Artı olarak Yıldız Biçer adında bir bıçağı var. <clears throat> Paketle beraber Yıldız Belası spreyi var. Kartı var ve şöyle de bir Uğur var arkadaşlar. Uğur'un fiyatı 475, 375 kartın fiyatı, 325 spreyin fiyatı, bıçağın fiyatı 4350, birim fiyatlarından bahsediyorum. Ve silahların da birim fiyatı 2175 diye gidiyor. 4 farklı renk seçeneği var. Böyle bir mor, <clears throat> böyle bir siyah, böyle de bir gümüş var. Gümüşü beğendim. Bu ne? Bunun rengini bilmiyorum. Renk körü olduğum için ayırt edemiyorum. Neyse, gümüşü beğendim, siyahı beğendim ama asla moru beğenemedim. Beğenen vardır elbet. Hani bitirişini göstermek isterim sizlere. Genelde açılmıyor. Bekleyelim, belki açılır diye düşünüyorum. Zaten bitirişini elbet biliyorsunuzdur. Aynı anda öldürdüğünüzde son kişiyi haritadaki bütün düşmanların şeyleri çıkıyor. Işık, yukarı doğru ışıkları süzülüyor diye biliyorum. Hatırladığım kadarıyla ama <clears throat> açılmıyor. Neyse, bekleyelim biraz. Yani silahta farklı bir değişiklik. Şu ışık yanıyor galiba şurada. Evet. Onun dışında farklı bir şey yok. Biraz daha bekleyelim. Yok, açılmıyor. <clears throat> Yapacak bir şey yok arkadaşlıklar. Aa, açıldı. Şuradan mı gördük? Şuradandı galiba. Açıldı az önce.
Tüh. <clears throat> Bir daha deniyorum. Bu benlik bir problem değil bu sırada. Hani birçok insanda oluyor. <clears throat> Eski bilgisayarım kötüydü diye açılmıyor zannediyordum ama şu anki bilgisayarım mük ötesi. Ona rağmen açılmıyor. Artık sebebi nedir bilmiyorum. Yok. Neyse. Bu şekilde arkadaşlar, boşunuza vaktinizi almayayım. Zaten yapmak için yaptığım bir Kore video oldu. Bu arada harika bir mağazam yok mu? Hani Blastex Frenzy bana artık 100 kere geldi sanırsam, al diyor beni. Ama ben de inadına almıyorum. Afet Spectre çok güzel. İyon Baki. Ve Yitik Ritüel Bıçağı kardeşim de var. Güzel bir bıçak değil. Ama var. Kardeşim de bende değil. Evet, Battle Pass'i almadım bu sırada. <clears throat> Ve 4'e kadar geldim. Yaklaşık bir haftadır da oynayamıyorum. Bugün bir el atmak istiyorum açıkçası. Özlemişim Valorant'ı. O şekilde. Kendinize çok iyi bakın efendim. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.